Merhaba arkadaşlar, Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu açarak da çektiğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yedi yüz sekseninci modelim vardı şu şekilde. Böyle çiçekleri vardı. Ara suyu şişle yapıldığı için bunun daha kolayını yapar mısınız diye hem Instagram'dan hem de YouTube'dan böyle mesajlar aldım ve sizler için daha kolay yapılabilecek bir model hazırladım. Bakın bu şekilde şöyle kirpikler, kirpiklerin arasına da çiçeklerimin renginden böyle pipirikler attım. Bakın arka tarafı bu şekilde örümceklerden yuva hazırlayıp böyle tutturdum. Evet, şimdi bu motifi nasıl bu ara suyuyla bu bakın tutma, tutturma şekliyle, sabitleme şekliyle nasıl yaptım? Anlatım kısmına geçelim bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk başlar gibi başlıyoruz. Bakın tığ battımın içine sık iğne ile ipimi sabitledim. Bir tane zincir çekip şöyle küçük bir örümcek yapıyorum. bir, iki, üç defa tığımı doladım. iki tane tığ battı bırakıp üçüncü tığ battımın içine iki, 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 iki alarak şöyle orta uzunlukta bir trabzan yaptım. Ve buraya üç tane kirpik yapacağız. Şöyle beş zincirimi buraya kapatıp bu ilk kirpiğimi yaptım. Tekrar beş zincir kapatıyorum bu şekilde. beş zincir. üç tane beş zincirli kirpiği yaptık. Bu kalan trabzanımın içine de beş tane sık iğne yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, beş tane sık iğne yaptım. Bir sonraki tığ battıya tutturuyorum. Şöyle meyilli öne doğru durmasını sağlıyorum. Bakın. Yaptığımız kirpiğimiz bu şekilde. Bakın üç tane aynı ara suyunu verdik. Şimdi üç zincir çekerek altı tane tığ battı yapacağız çiçeğimiz için. Bu bir. üç zincir, iki, üç zincir, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç zincir. Bu şekilde toplam altı tane tığ battı mesafesini verdik. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Bakın şöyle beş tane sık iğneyi alacak şekilde, büyük olmasın arkadaşlar, sallantılı olmasın. Şöyle yine minik bir örümcek daha yapıyorum.
Bir tane daha yapıp şöyle bakın küçük örümcekler yapıyorum. Hemen ters tarafına çevirdim. Bakın dördüncü tığ battının içine kenarda iki tane tığ battı bırakıp sık iğne ile sabitliyorum. Yanına bir tane daha sık iğne yapıp şöyle düz tarafına döndüm. Buraya beş tane sık iğne yapacağım. Bakın bu bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğneyi yaptım. Şimdi bir zincirimizi çekip çiçeğimizi alalım. Bakın bu çiçeğimizin şöyle arka tarafından hani mavi yuvalar hazırlamıştık bu çubukların arasından. Bakın buradan şöyle girip sık iğnenin şöyle yakından göstereyim. Bir zincirle buraya bunu sabitliyorum ve bir sık iğne de yuvada, bu ilk sık iğneleri yaptığımız yuvanın içine buraya tutturuyorum bakın. Şimdi bunu yaptıktan sonra buraya sık iğne ile geçtim. Tutturduk. Sık iğne ile geçtim. Şöyle bir zinciri çektim. İster buraya dört örümcek yapın veyahut da şöyle benim gibi aparat takarak dört tane buraya ilmek alın. Bakın. Bu ilk ilmeğim. Şöyle dibinde iki tane zincir çekiyorum buraya. İpimi uzatıp aparatıma takıyorum. Bunlar tohum için yuva olacak. Yine şöyle bir ve iki zincir hemen taktım. üç oldu. Yine aynı şekilde yuvanın içine giriyorum. Şöyle bir ve iki zincir. Hemen bakın. dört tane ilmeği taktım. Dibine iki tane sık iğne yapacağım ki ilmeklerimiz sağlam olsun. Şöyle sık iğne ile sabitledim. Şöyle döndüğü için e, ters şekilde böyle örümcek de dönmüş. Şöyle iki telinden alarak sık iğne ile girin. Açılacak şimdi sık iğne ile. Hemen bakın şöyle bir zincirimi çektim. Şu şekilde göstereyim. İki tanesi bu beş yaprağın iki tanesi aşağı gelecek. Bakın biz burayı tutturduk yeşille. Yeşille tutturduğumuz yerden bir, iki yaprak. İki yaprak aşağı gelecek. Bu alta gelecek kısmı. Şimdi buradan bu demin sabitlediğimiz yer var ya, bu bakın zaten bu beyaz e, yapraklar geleceği için yeşil ipimiz gözükmeyecek kesinlikle. Buradan sık iğne ile ipimi bakın buraya geçiriyorum ve sabitliyorum.
Evet, şu iki yaprak kısmı aşağı gelecek. Şu iki yaprak aşağı, üç yaprak kısmı yukarı. Bakın yatırdığımız zaman o şekil oluyor. Şimdi buraya yine hani solda sık iğne doldurmuştuk ya örümceğe. Bu örümceğe de beş tane sık iğne dolduralım. Şu şekilde. Şöyle bakın bir, şu taraftan daha net gözüksün. bir, iki telinden giriyorum. Bir teli aşağıda. Şöyle iki, üç, dört ve beş. Bakın. Bu örümceği de bu şekilde doldurdum ve örümcek yapmaya başladığımız yere de sık iğne ile sabitliyorum. Bakın bu şekilde çiçeğimizi tutturduk. Şunu çıkartabilirsiniz de onunla işlemimiz bitti. Sağlamlaştı zaten arkadaşlar. Şimdi buraya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. iki tane tığ battı yapacağız. Sağda iki tığ battı bırakmıştık. Solda da bu şekilde şöyle üç zincirimi çekip tığ battımı yapıyorum bakın. Şimdi iki tane tığ battı mesafesini verdik. Direkt ara suyunun yapımı için başlayalım. Şöyle dibine bir zincir çektim. Minik bir örümcek. Örümceği gayet küçük tutuyorum. Daha güzel duruyor. bir, iki ve üç. iki tane tığ battı bırakıp üçüncü tığ battıya iki, iki, şöyle iki ve iki. Orta boy şöyle bir trabzan yaptım. Üzerine beş zincirden üç kirpik yapalım. Kapatıyorum. Bu bir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzana sabitliyorum. beş zincir. Sabitledim bu şekilde. beş tane sık iğne yapıyorum. Bu bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen yandaki tığ battının içine sık iğne ile buraya sabitledim. Bakın. Bir zincir çekiyorum. Şöyle küçük bir örümcek ve kapattım bakın. Örümceğim bu büyüklükte güzel duruyor. Tığımın başını üç defa dolayıp bir, iki, üç, üçüncü iki, iki, iki ve iki alarak bu şekilde bir trabzan hazırladım. altı tane zincir çekiyorum ilk kirpiğimi. Şöyle kapatıyorum trabzanımın içine. bir, iki, üç, dört ve beş zincir. İkinci kirpiği de buraya kapatıyorum. Tekrar beş zincir.
dört ve beş. beş zincirimi buraya kapattım. Bakın üç tane kirpik oldu. Geriye kalan kısma beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane bu şekilde sık iğnemi yaptım. Bir sonraki tığ battının içine sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle dibine de bir tane zincir çekiyorum. Hemen bakın buraya bir örümcek yaptım. Tığımın başını üç defa doladım. Şöyle üçüncü tığ battıya girip iki, iki, iki ve iki alarak bu şekilde uzunca bir trabzan yaptım. altı tane zincir çekiyorum. altı zincirimi buraya kapatıp bir tane kirpiğimi oluşturdum. Tekrar beş zincir çekerek diğer ikisini beşer zincirli yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Kapatıyorum. Hemen geri kalan bu üç kirpikten geri kalan trabzanıma da beş tane sık iğne yapıyorum. Şöyle iki, üç, dört ve beş. Bir sonrakine batıyorum ki şöyle meyilli dursun. Yukarı dik değil de öne doğru. Şöyle bırakacağımız için üç zincir çekelim. üç zincirle siz böyle altı tane yapıp tekrar yeni bu motifinizi ekleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bakın üç tane mesafeyi bıraktık. Bu yaptığımız dört tane kirpiğimizi de çıkarıyoruz tığımızdan. Şimdi bunu şöyle bakın. İlk önce şu orta boşluktan tığımı geçiriyorum. Bunu yirmi numarayla yaparsanız daha güzel geliyor. Şöyle ben göstereyim yine de bakın. Çünkü tığın ucu ince olduğu için kalın bir tığ ile alması daha kolay oluyor, çıkarması daha kolay oluyor. Şöyle destekliyorum bakın tırnağımla geçmesi için öbür taraftan tutuyorum. Bakın hepsini bu şekilde ön tarafa geçirdim. Evet, şimdi ben sarı ipimi alıp hemen geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde arka tarafından çektik ilmeklerimizi ve e, ilk dalımızın ilmeğimizin içine şöyle yatıralım rahat çalışmak için. Giriyorum. Buraya sık iğne ile ipimi sabitliyorum. dört tane zincir. dört zincirimi bu ilk dalımın içine, ilmeğimin içine kapatıp böyle bir tohum yaptık dört zincirde. Şimdi sıradaki bu yeşil dalın içine girip tohumumuzu yapalım. Bakın bu Dalın içine girdim. Buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. Sıradaki dalımızın içine girip sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir. Tüm ilmeklerin içerisine bu şekilde dörder zincir çekerek tohumlarını attım. Hemen ipimi koparayım. Bunları yakıp temizleyip geleyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu ara tohumunu nasıl atılıyor onu da tarif ederek şöyle bitirelim videomuzu. Ortadakini attım sadece. Siz isterseniz bütün kirpiklerini de üzerine atabilirsiniz. Şöyle sade olsun diye ben ortada denedim sadece. Evet. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip bu ortadaki yeşil yuvanın içine kapattım. Yine beş zincir kapatıyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Evet. Bu şekilde sabitleyip şöyle dibine de bir tane zincir çekiyorum. Her zaman zinciri unutmayın, sökülmesin. Şöyle iplerimi yakıp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın bu ara suyu da şöyle bu şekilde bu şişle yaptığımız ara suyuna nazaran şöyle daha kolay oldu. Şöyle çok güzel de bir sabitleme duruşu oldu. Böyle arka tarafını tekrar göstereyim. Evet, modelimin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Daha doğrusu e, çimeninin yapılışı bu şekilde. Çok hoş ve çok güzel oldu. Çok da zarif oldu. Gördüğünüz gibi. Çok kolay oldu şişe nazaran. Hemen bildiğiniz kirpikler. Sadece bu tutturma işlemi belki size farklı gelebilir. O da bu şekilde çok hoş duruyor. Şöyle daha net yakından bir geçit yapalım. Şöyle. Evet. Modelim bu arkadaşlar. Sizlerden yine emeklerim için beğeni ve yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.